Sevgili dostlar, iyi akşamlar. Şimdiki konumuz Exotic Short Hair özellikleri ve bakımı. Exotic Short Hair bilinen adıyla Persian yani İran kedisine benzerliğiyle dikkat çeker. Bu benzerliğin sebebi bu ırkın American Short Hair ve İran kedisi kırması olmasıdır. Üretimi 1960'lı yıllarda başlamış olup dayanıklı ve güçlü yapısının yanı sıra oyuncudur. Güzel tüyleri, basık suratı ile en sevilen türlerden biridir. Bu anlatımımızda Exotic Short Hair kedilerinin ırk ve karakter özelliklerinin yanı sıra sağlıklı ve uzun ömürlü sürmesi için bakımında dikkat edilmesi gereken hususlara ve yatkın olduğu hastalıklar hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Exotic Short Hair fiziksel özellikleri. Exotic Short Hair fiziksel olarak soy ağacındaki her iki ırkta da benzerlik gösterir. Ancak bu benzerlikte İran kedisi Persian biraz daha baskındır. Özellikle yüzü İran kedisi gibi yumuk ve basık. Bu sebeple İran kedisine daha çok benzetilir. Yuvarlak kafa ve vücut hatları iri yuvarlak gözleriyle dikkat çeker. Küçükken yumuşak ve uzun olan tüyleri yaşlandıkça kısalır ve biraz da sertleşir. Tüyleri kısa olmasına rağmen kürkü sık ve yumuşaktır. Tüm bunlara rağmen tüylerinin bakımı İran kedisinden göre daha kolaydır. Çok fazla renk ve desen çeşitliliğine sahiptir. Göz renkleri ise kürk rengine <coughs> özür dilerim, kürk rengine göre değişiklik gösterir. Mavi, yeşil ya da kehribar rengi olabilir. Kulakları küçük ve uçları yuvarlaktır. Kuyruğu ise diğer kedilere oranla daha kısadır. Exotic Short Hair karakter özelliklerine gelecek olursak, Exotic Short Hair kedilerinin karakter özelliklerinde ise soy ağacındaki Amerikan Short Hair ırkı daha baskındır. Genel mizaç olarak İran kedilerine daha sakindir. İran kedilerinden daha sakindir. Exotic Short Hair ise Amerikan Short Hair gibi canlı, hareketli, oyuncu, fiziksel aktivitelere katılmayı seven bir mizaca sahiptir. Sahiplerine bağlı ve sadıktırlar. Sahipleri ve evi ailesi gibi kabul eder. Onlar tarafından sürekli sevilmek, okşanmak, sarılmak çok hoşlarına gider. Sahiplerine ilgiyi düşkün bir <coughs> ırk olan Exotic Short Hair kedileri sürekli sahiplerinin yanında olmayı isterler. Evde uzun süre yalnız bırakılmayı asla sevmezler. Bu sebeple bu ırkı sahiplenmeyi düşünüyorsanız bu durumları göz ardı etmemelisiniz.
Exotic Shorthair bakımı. Exotic Shorthair kedilerinin bakımı sağlık takipleri düzenli yapılırsa 15 yıl ve üzeri yaşayabilirler. Aşı takvimi ve rutin veteriner kontrolü aksatılmamalıdır. Yılda bir kez check-up yapılmalı. Kürk bakımı konusunda çok zorlanmazsınız. Tüyleri sık olsa da İran kedisi gibi uzun olmadığı için bakımı ve temizliği çok daha kolaydır. Sağlıklı büyümesi ve uzun ömür sürmesi için uygun mama seçimi yapmalısınız. Bu konuda da detaylı bilgiyi veterinerinize kesinlikle danışmanız gerekir. Sevgili dostlar, bu videomu izleyip beğen yapıp ve kanalıma abone olursanız minnettar olurum. Hepinize keyifli bir akşam ve keyifli bir hafta dilerim.